Hazreti Muhammed zamanına yakın Bayat boyundan Korkut Ata derler bir er ortaya çıktı. O, Oğuz'un her şeyini bilir, ne derse olurdu. Gayipten türlü haber söylerdi. Yüce Allah onun gönlüne olacakları bildirirdi. Korkut Ata, Oğuz kavminin her türlü güçlüğünü hallederdi. Korkut Ata'ya danışmadan hiçbir işi yapmazlardı. Allah Allah demeyince işler düzelmez. Kadir Tanrı vermeyince er zengin olmaz. Ezelden yazılmazsa kul başına kaza gelmez. Ecel vade ermeyince kimse ölmez. Ölen adam dirilmez, çıkan can geri gelmez. Bir yiğidin kara dağlar kadar malı olsa nasibinden fazlasını yiyebilmez. Büyüklük taslayanı Tanrı sevmez. Kız anadan görmeyince öğüt almaz, oğul atadan görmeyince sofra çekmez. Günlerden bir gün Hanlar Hanı Bayındır Han yerinden kalkıp görkemli çadırını yeryüzüne dikmiş idi. Gökyüzüne yükselen alaca gölgeliğin altına ipek halılar döşetmiş idi. Bay Büre Bey dahi Bayındır Han'ın sohbetine gelmiş idi. Bayındır Han'ın karşısında Kara Göneoğlu Kara Budak yaya dayanmış duruyordu. Sağ yanında Kazanoğlu Uruz durmuş idi. Sol yanında Kazılık Kocaoğlu Bey Yeğenek durmuş idi. Bay Büre Bey bunları gördüğünde ah eyledi. Başından aklı gitti, mendilini eline aldı, ağladı. Böyle edince Salur Kazan kaba dizinin üzerine çöktü. Bay Büre Bey'in yüzüne dikkatle baktı. Bay Büre Bey, ne ağlayıp sızlarsın dedi. Bay Büre Bey, Han Kazan, nice ağlamayayım, nice sızlamayayım. Oğulda nasibim yok, kardeşte kaderim yok. Bir gün ola düşeyim öleyim, yerimde yurdumda kimse kalmaya dedi.
Böyle deyince Oğuz beyleri yüzlerini göğe çevirdiler, el kaldırıp dua eylediler. Allah Teala sana bir oğul versin dediler. Ol zamanlar beylerin duası da bedduası da müstecab olur idi. Bay Bican Bey dahi yerinden doğruldu. Beyler, benim dahi hakkımda bir dua eyleyin. Allah Teala bana da bir kız vere dedi. Yüce Oğuz beyleri el kaldırdılar, dua eylediler. Allah Teala sana da bir kız vere dediler. Bay Bican Bey, beyler, Allah Teala bana bir kız verecek olur ise siz tanık olun. Benim kızım Bay Büre Beyoğlu'na yavuklu olsun dediler. Bunun üzerine birkaç zaman geçti. Allah Teala Bay Büre Bey'e bir oğul, Bay Bican Bey'e bir kız verdi. Oğuz beyleri bunu işittiler. Şad olup sevindiler. Bay Büre Bey bezirganlarını yanına çağırdı. Buyruk etti. Bre bezirganlar, Allah Teala bana bir oğul verdi. Varın Rum iline, benim oğlum büyüyene kadar onun için yahşi armağanlar getirin dedi. Bezirganlar dahi gece gündüz yola girdiler. İstanbul'a geldiler. Ala yahşi armağanlar aldılar. Bay Büre'nin oğlu 5 yaşına girdi. 5 yaşından sonra 10 yaşına girdi. 10 yaşından 15 yaşına girdi. Alımlı, çalımlı bir yahşi yiğit oldu. Ol zamanda bir oğlan yarayışlı bir iş etmese ad komazlar idi. Bay Büre Bey'in oğlu atlandı, ava çıktı. Av avlar iken babasının tavlasına rastladı. Seyis başı karşıladı, indirdi, konukladı. Yiyip içip otururlar idi. Bu yandan dahi bezirganlar gelerek Kara Derbent ağzına konmuşlar idi. Adı batasıca Evnik Kalesi'nin kafirleri bunları casusladı. Bezirganlar yatar iken 500 kafir akın etti. Çaldılar, yağmaladılar. Bezirganın büyüğü tutuldu, küçüğü kaçarak Oğuz'a geldi. Baktı gördü, Oğuz'un sınırında bir ala gölgelik dikilmiş. Bir soylu güzel yiğit, 40 yiğit ile sağında ve solunda otururlar. Oğuz'un şu yahşi yiğitlerine varayım, medet diyeyim dedi. Bezirgan, yiğit, yiğit, bey yiğit, sen benim ünümü anla, sözümü dinle. 16 yıldır ki Oğuz içinden gitmiş idik. Kafir malını Oğuz beylerine getirir idik. Kara Derbent ağzına yaslanmış idik. Evnük Kalesi'nin 500 kafiri üzerimize koyuldu. Kardeşim tutsak oldu. Malımızı, rızkımızı yağmaladılar, geri döndüler. Karabaşımı kurtardım, sana geldim. Karabaşın sadakası yiğit, medet bana dedi.
Oğlan yerinden fırlayıp kalktı. Tez benim giysilerimi, şahbaz atımı getirin dedi. Beni seven yiğitler atlansın, peşimden gelsin dedi. Bezirgan dahi önlerine düştü, kılavuz oldu. Kafir bir yerde oturmuş akça üleşmekteydi. Bu mahalde erenlerin meydan arslanı, pehlivanların kaplanı boz oğlan yetti. Bir iki demedi, kafirlere kılıç vurdu, baş kaldıran kafirleri öldürdü, gaza eyledi. Bezirganların malını kurtardı. Bezirganlar, bey yiğit, bize sen erlik işledin, gel imdi beğendiğin maldan al dediler. Bey yiğidin gözü bir boz aygırı, bir altı kanatlı gürzü, bir de ak kirişli yayı tuttu. Bu üçünü beğendi. Bre bezirganlar, bu aygırı ve dahi bu yayı ve bu gürzü bana verin dedi. Böyle deyince bezirganlar bozum oldu. Yiğit, bre bezirganlar, çok mu istedim dedi. Bezirganlar ne çok olsun. Ama bizim bir beyimiz oğlu vardır. Bu üç nesneyi ona armağan götürsek gerek dediler. Oğlan dedi, bre beyiniz oğlu kimdir? Dediler, Bay Büre Bey'in oğlu vardır, adına Bamsı derler. Bay Büre'nin oğlu olduğunu bilemediler. Yiğit parmağını ısırdı, dedi, burada minnet ile almadan ise orada babam yanında minnetsiz almak yeğdir. Atını kamçıladı, yola girdi. Bezirganlar ardından baka kaldılar. Vallahi yahşi yiğit dediler. Mürüvvetli yiğit dediler. Boz oğlan babasının evine geldi. Babasına haber oldu, bezirganlar geldi diye. Babası sevindi, çadır, ota, alas hayvan diktirdi. İpek halılar saldı, geçti oturdu. Oğlunu sağ yanına aldı. Oğlan bezirganlar hususundan bir söz söylemedi. Kafirleri kırdığını anmadı. Ansızın bezirganlar geldiler, baş indirip selam verdiler. Gördüler kim ol Yiğit Bay Büre Bey'in sağında oturur. Bezirganlar yürüdüler, yiğidin elini öptüler. Bay Büre Bey'in öfkesi kabardı. Bezirganlara, bre ata durur iken oğul elini mi öperler diye bağırdı. Bezirganlar, hanım, bu yiğit senin oğlun mudur? Evet, benim oğlumdur dedi. Şimdi incinme hanım, önce onun elini öptüğümüze. Eğer senin oğlun olmasaydı, bizim malımız Gürcistan'da gitmiş idi. Hepimiz tutsak olmuş idik dediler. Bay Büre Bey, bre benim oğlum düşman mı bastı? Cenk mi etti? Evet, cenk etti, kan döktü, adam aktardı dediler.
Bre bu oğlan ad konacak kadar oldu mu dedi. Evet sultanım, fazlası vardır dediler. Bay Büre Bey Ulu Oğuz beylerini çağırdı, konukladı. Dedem Korkut geldi, oğlana ad koydu. Ünüm anla, sözüm dinle Bay Büre Bey. Allah Teala sana oğul vermiş, tutuversin. Ak sancak götürende Müslümanlar arkası olsun. Karşı yatan karlı dağlardan aşar olsa Allah Teala senin oğluna aşıt versin. Kanlı kanlı sulardan geçer olsa geçit versin. Kalabalık kafire girende Allah Teala senin oğluna fırsat versin. Sen oğlunu Bamsam diye seversin. Bunun adı Boz Aygırlı Bamsı Beyrek olsun. Adını ben verdim, yaşını Allah versin dedi. Ulu Oğuz beyleri el kaldırdılar, dua kıldılar. Bu ad bu yiğide kutlu olsun dediler. Beyler hep ava bindi. Boz aygırını çektirdi, Beyrek de bindi. Aladağ'a ala leşker ava çıktı. Birdenbire Oğuz'un üzerine bir sürü geyik geldi. Bamsı Beyrek birini kova gitti. Kova kova bir yere geldi. Ne gördü? Sultanım gördü ki gök çayırın üzerine bir kırmızı otağ dikilmiş. Ya Rab, bu otağ kimin ola dedi. Haberi yok ki alacağı ala gözlü kızın otağı olsa gerek. Bu otağın üzerine varmaya edeplendi. Ne olursa olsun hele ben avımı alayım dedi. Otağın önüne erişe geldi. Geyiği vurdu. Baktı gördü, bu otağ Banu Çiçek otağıymış ki Beyreğin beşik kertme nişanlısı, adaklısıydı. Banu Çiçek otağdan bakar idi. Bre dadılar, bu bize erlik mi taslar dedi. Varın bundan pay dileyin dedi. Görün ne der. Kısırca yenge derler bir hatun vardı. İleri vardı, pay diledi. Hey beyit, bize dahi bu geyikten pay ver dedi. Beyrek, bre dadı, ben avcı değilim, beyoğlu beyim, hepsi sizin olsun dedi. Ama sormak ayıp olmasın da otağ kimindir dedi. Kısırca yenge, bey yiğidim bu otağ Bican Bey kızı Banu Çiçeğindir dedi. Bunu duyunca Beyreğin kanı kaynadı. Edep ile yavaş yavaş geri döndü.
Kızlar geyiği götürdüler. Güzeller şahı Banu Çiçek'in önüne koydular. Baktı gördü ki sultanlara layık semiz bir erkek geyiktir. Banu Çiçek dedi, bre kızlar, bu yiğit ne yiğittir? Kızlar, vallahi sultanım, bu yiğit yüzü örtülü yahşi yiğittir. Beyoğlu bey imiş dediler. Banu Çiçek, babam bana ben seni yüzü nikaplı Beyrek'e vermişim der idi. Olmaya kim bu ola? Bre çağırın haberleşeyim dedi. Çağırdılar, Beyrek geldi. Banu Çiçek yaşmaklandı, haber sordu. Yiğit gelişin nereden? Beyrek, İç Oğuz'dan. İç Oğuz'da kimin nesisin dedi. Bay Büre Bey oğlu Bamsı Beyrek dedikleri benim dedi. Kız, ya ne maslahata geldin yiğit dedi. Beyrek, Bay Bican Bey'in bir kızı varmış, onu görmeye geldim dedi. Kız, ol öyle biri değildir ki sana görüne dedi. Ama ben Banu Çiçek'in dadısıyım. Gel imdi seninle ava çıkalım. Eğer senin atın benim atımı geçer ise onun atını dahi geçersin. Hem senin ile ok atalım. Beni geçer isen onu dahi geçersin. Ve hem senin ile güreş tutalım. Beni yener isen onu dahi yenersin dedi. Beyrek, hoş imdi atlanın. İkisi atlandılar. Meydana çıktılar. At teptiler. Beyrek atı kızın atını geçti. Ok attılar. Beyrek kızın okunu yardı. Bre yiğit, benim atımı kimse geçtiği yok, okumu kimse yardığı yok. Gel imdi senin ile güreş tutalım dedi. Hemen Beyrek attan indi, kavraştılar. İki pehlivan olup birbirine sarmaştılar. Beyrek götürür kızı yere vurmak ister, kız götürür Beyrek'i yere vurmak ister. Beyrek bunaldı. Bu kıza yenilecek olur isem Oğuz içinde başıma kakınç, yüzüme tokunç ederler dedi. Gayrete geldi, kızın sarmasını aldı, ince beline girdi, bağladı, arkası üzerine yere vurdu. Kız, yiğit, Bay Bican'ın kızı Banu Çiçek benim dedi. Beyrek, düğünün kutlu olsun han kızı diye parmağından altın yüzüğü çıkardı, kızın parmağına geçirdi. Aramızda bu nişan olsun han kızı dedi. Kız, çün böyle oldu, hemen böyle oldu, hemen imdi ileri durmak gerek beyoğlu bey dedi.
Beyrek dahi nola hanım baş üzerine dedi. Beyrek kızdan ayrılıp evlerine geldi. Ak sakallı babası karşı geldi. Oğul, bugün Oğuz'da ne gördün dedi. Ne göreyim, oğlu olan evermiş, kızı olan göçürmüş dedi. Babası, oğul, ya seni evermek mi gerek? Evet, ak sakallı aziz baba, evermek gerek dedi. Babası, oğul, meğer sen istediğin kız, Bay Bican Bey kızı Banu Çiçek ola dedi. Beyrek, evet aksakallı aziz baba, benim dahi istediğim oldur dedi. Babası, ay oğul, Banu Çiçek'in bir deli kardeşi vardır, adına Deli Karcar derler. Kız dileyeni öldürür. Beyrek, ya peki nidelim? Bay Büre Bey, Ulu Oğuz beylerini odamıza okuyalım. Nice maslahat görürler ise ona göre iş edelim dedi. Oğuz beyleri maslahat gördüler ki, Dede Korkut varsın kızı istesin dediler. Dede Korkut, yarenler, madem ki beni gönderirsiniz, bilirsiniz kim Deli Karcar kız kardeşini dileyeni öldürür. Bari Bayındır Han'ın tavlasından iki şahbaz at getirin. Birden kaçma kovma olur ise birisine bineyim, birisini yedeyim dedi. Dede Korkut'un sözü makbul geldi. Vardılar Bayındır Han'ın tavlasından ol iki atı getirdiler. Dede Korkut birini bindi, birini yeddi. Yarenler, sizi hakka ısmarlarım dedi, gitti. Meğer sultanım Deli Karcar dahi yoldaşları ile nişan alıp ok atıp oturur idi. Dedem Korkut öteden beri geldi, baş indirdi, bağır bastı. Ağız dilden görklü selam verdi. Deli Karcar Dede Korkut'un yüzüne baktı. Aleyküm selam ey ameli azmış, işi dönmüş. Sana ne oldu? Ecelin mi geldi? Buralarda neylersin dedi. Dede Korkut, Tanrı'nın buyruğu ile, peygamberin kavli ile aydan arı, güzelden güzel kız kardeşin Banu Çiçeği Bamsı Beyrek'e dilemeye gelmişim dedi. Dede Korkut böyle deyince Deli Karcar silahlanıp kara aygırına bindi. Dede Korkut durmadı kaçtı. Deli Karcar ardına düştü. Doru aygır yoruldu. Dede Korkut geçer aygıra sıçradı bindi. Dedeyi kova kova Deli Karcar 10 belen yer aşırdı. Dede Korkut'un ardından Deli Karcar erdi. Dedenin hayreti arttı. Tanrı'ya sığındı. İsmi Azam okudu. Deli Karcar kılıcını eline aldı. Yukarısından öfke ile hamle kıldı. Diledi ki dedeyi ortadan ikiye biçe.
Dede Korkut, çalar isen elin kurusun dedi. Hak Teâlâ'nın emri ile Deli Karcar'ın eli yukarıda asılı kaldı. Zira Dede Korkut velayet sahibiydi. Dileği kabul oldu. Deli Karcar, medet, aman, el aman, Tanrı'nın birliğine yoktur güman. Sen benim elimi sağalta gör, Tanrı'nın buyruğu ile peygamberin kavli ile kız karındaşımı Beyre'ye vereyim dedi. Üç kere ağzından ikrar eyledi, günahına tövbe eyledi. Dede Korkut dua eyledi. Delinin eli hak emri ile sağlam oldu. Döndü, dede kız karındaşımın yoluna ben ne ister isem verir misin dedi. Dede verelim dedi. Görelim hele ne istersin. Deli Karcar isteyeceğini istedi. Dede döndü, Bay Bürebey'in evlerine geldi. Bay Bürebey, dede nasıl kurtuldun Deli Karcar'ın elinden dedi. Dede, Allah'ın inayeti, erenlerin himmeti oldu. Kızı aldım dedi. Beyre'ye ve anasına ve kız kardeşlerine muştucu geldi, sevindiler, şad oldular. Bay Büre, deli ne kadar mal istedi dedi. Dede, sevinmesin gülmesin Deli Karcar öyle mal istedi ki hiç bitmesin dedi. Bay Büre Bey, hele ne diledi dedi. Dede, 1000 aygır diler ki kısrak görmemiş ola. 1000 erkek deve diler ki dişi deve görmemiş ola. 1000 koç ister koyun görmemiş ola. 1000 de kuyruksuz kulaksız köpek diledi, 1000 dahi pire diledi. Bu nesneleri getirecek olur iseniz kız karındaşımı veririm. Getirmeyecek olur isen gözüme görünmeyesin, yoksa seni öldürürüm dedi. Bay Bürebey, dede ben üçünü bulur isem ikisini sen bulur musun dedi. Dede Korkut, evet hanım bulayım dedi. Bay Bürebey tavla tavla atlarına vardı. 1000 aygır seçti. Develerine vardı, 1000 buğra seçti. Koyunlarına vardı, 1000 koç seçti. Dede Korkut dahi 1000 kuyruksuz kulaksız köpek ile 1000 de pire buldu. Alıp bunları Deli Karcar'a gitti. Deli Karcar işitti, karşı geldi. Göreyim dediğimi getirdiler mi dedi. Aygırları görünce beğendi. Develeri gördüğünde beğendi. Koçları da beğendi. Köpekleri görünce kas kas güldü. Dede, ya hani benim pirelerim dedi. Dede Korkut, hay oğul Karcar, adamı sinek gibi ısırır, ol bir Yavuz canavardır. Hep bir yerde toplayıp bekletirim. Gel gidelim, semizini al, zayıfını ko dedi.
Aldı deli karcarı, bir pireli yere getirdi. Deli karcarı soyup ağıla koydu. Pireler deli karcara üşüştüler. Gördü becerebilmez, bağırdı. Medet dede, kerem eyle Allah aşkına. Kapıyı aç çıkayım dedi. Dede Korkut kapıyı açtı. Deli karcar çıktı. Dede gördü ki delinin gövdesi pireden görülmez, yüzü gözü belirmez. Dedenin ayağına düştü. Allah aşkına beni kurtar dedi. Dede Korkut, var oğul kendini suya vur dedi. Deli karcar seyirterek vardı suya düştü. Pireler suya aktı gitti. Geldi giysisini giydi, evine gitti. Ağır düğün hazırlığını gördü. Oğuz zamanında bir yiğit ki evlense ok atar idi. Oku ne yerde düşse oraya gelin çadırı diker idi. Beyrek Han dahi okunu attı. Dibine gelin çadırını dikti. 40 yiğit ile yiyip içip otururlar idi. Sevinmesin gülmesin, kafirin casusu bunları casusladı. Varıp Bayburt Hisarı Bey'ine haber verdi. Ne oturursun sultanım? Bay Bican Bey ol sana vereceği kızı Beyrek'e verdi. Bu gece gerdeğe girer dedi. Ol melun 700 kafir ile at koşturdu. Gece uykusunda kafir otağa girdi. Naibi kılıcını sıyırdı. Benim başım Beyrek'in başına kurban olsun dedi. Naip paralandı, şehit oldu. 39 yiğit ile Beyrek tutsak gitti. Tan öttü, gün doğdu. Beyrek'in atası anası baktı gördü ki gerdek görünmez olmuş. Ah ettiler, akılları başlarından gitti. Gördüler ki çadır parçalanmış, naip şehit olmuş. Beyrek'in babası kaba sarığını yere çaldı. Çekti yakasını yırttı. Oğul, oğul diyerek bağırdı. Feryat etti. Ak pürçekli anası buldur buldur ağladı. Gözünün yaşını döktü, ak yüzüne acı tırnak çaldı. Al yanağını çekti, kara saçını yoldu, ağlaya inleye evine geldi. 7 kız kardeşi ak çıkardılar, karalar giydiler. Beyrek'in yavuklusuna haber oldu. Banu Çiçek karalar giydi. Ak kaftanını çıkardı, güz elması gibi al yanağını çekti yırttı. Beyrek'in yar ve yoldaşları ak çıkarıp karalar giydiler. Oğuz beyleri Beyrek için azim yas tuttular. Bunun üzerine 16 yıl geçti.
Beyreğin ölüsünü dirisini bilmediler. Bir gün kızın kardeşi Deli Karcar Bayındır Han'ın divanına geldi. Dizini çöktü. Devletli hanın ömrü uzun olsun. Beyrek diri olsa 16 yıldan beri gelir idi. Bir yiğit olsa dirisi haberini getirse altın akçe verir idim. Ölüsü haberini getirene kız kardeşimi verir idim dedi. Böyle deyince sevinmesin gülmesin yalancı oğlu Yaltacık, sultanım ben varayım ölüsü dirisi haberini getireyim dedi. Meğer Beyrek buna bir gömlek bağışlamış idi. Giymez idi, saklar idi. Vardı gömleği kana batırdı. Bayındır Han'ın önüne getirip bıraktı. Bayındır Han dedi, bre bu ne gömlektir? Beyreği Kara Derbent'te öldürmüşler, işte nişanı sultanım dedi. Gömleği görünce beyler övür övür ağlaştılar. Bayındır Han dedi, bre niye ağlarsınız? Biz bunu tanımazız, adaklısına götürün, ol iyi bilir. Zira o dikmiştir, yine o tanır dedi. Vardılar gömleği Banu Çiçeğe ilettiler. Gördü, tanıdı, odur dedi. Babasına, anasına haber oldu. Alaca yurduna şivan girdi. Ak çıkardılar, kara giydiler. Oğuz beyleri Beyrek'ten umut üzdüler. Yalancı oğlu Yaltacık küçük düğününü eyledi, ulu düğününe vade koydu.